وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. Bakara Suresi otuz dokuzuncu ayet.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu dersimizde Bakara Suresi otuz dokuzuncu ayetin tefsirine geçiyoruz. Allahu Teala şöyle buyuruyor mealen. İnkar edip ayetlerimizi yalanlayanlara gelince onlar cehennemliktir. Onlar orada ebedi kalırlar. İnkar edenler hidayete tabi olanlara atfedilmiştir. Hidayete uyanlarla inkar edenler birbirlerinin zıttıdır. Allah Teala hidayetime tabi olanlara böyle mükafat veririm. Hidayetime uymayanlara ise şöyle ceza veririm demektedir. Vellezine keferu ibaresinde ismi mevsulün yani vellezine ibaresinin çoğul olması kafirlerin çok olacağına işaret eder. Dilleri ve kalpleri ile kendilerine indirilen ayetleri yalanlayan kafirler cehennemin ayrılmaz müdavimleridir. Sohbet kelimesinde vuslat manası vardır. Kafirler cehennemde toplanacak, orada baki kalacak ve adeta cehennem onların mülkü olacaktır. Bu yüzden Allah Teala kafirleri cehennem ashabı olarak isimlendirmiştir. Bundan önceki iki ayette geçen inin emri cennetin yüksek bir yerde olduğunu gösterir. Ayetin onlara korku yoktur kısmı hüdaya uyanların akibetlerinin iyi olacağına işaret eder. Onlar orada ebedi kalıcıdır ayetinden kafirlerin cehennemde ebedi kalacağı anlaşılır. Şeref ve üstünlük hidayete tabi olmadadır. Nitekim şöyle söylenmiştir. Ashab-ı Kehf'in köpeği bir nice iyiliğin peşi sıra gitti. İnsanla bir ve beraber oldu. Mümin ya Allah'a itaat ederek cenneti kazanma veya isyan ederek cehenneme girme durumundadır. Cansızların ve mükellef olmayan kulların Allah'ın azabından korkarak vazifelerini yapmalarına rağmen mükellef olanların Allah'ın emirlerini terk etmelerine hayret ediyorum. Malik bin Dinar şöyle anlatıyor. Bir gün bir çocuğun yanından geçiyordum. Çocuk toprakla oynuyor, bir gülüyor, bir ağlıyordu. Şuna selam vereyim dedim. Nefsim büyüklüğe kapılıp beni bundan vazgeçirdi. Sonra dedim ki, ey nefis! Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem büyüklere de selam verirdi, küçüklere de. Vardım selam verdim.
Ve aleyküsselam ve aleykesselam ve rahmetullahi ve berekatüh ey Malik bin Dinar diye mukabelede bulundu. Şaşırdım, dedim ki bugüne kadar görüşmediğimiz halde beni nereden tanıdın? Dedi ki ruhum ruhuna melekut aleminde karşılaştığında hayyu la yemut olan Allah seni bana tanıttı. Sordum, akıl ile nefs arasındaki fark nedir? Dedi ki bana selam vermeni önleyen nefsindir. Selam verdiren aklındır. Hayretle sordum. Derdin nedir bu toprakla oynuyorsun? Dedi ki, çünkü biz ondan yaratıldık. Yine ona döneceğiz. Tekrar sordum. Görüyorum ki onunla oynarken bir gülüyor bir ağlıyorsun. Evet dedi. Rabbimin azabı gözümün önüne geliyor, ağlıyorum. Rahmetini hatırlayınca da gülüyorum. Dedim ki, yavrum daha senin ne günahın olsun ki ona ağlayasın? Bana, böyle deme ya Malik. Her vakit görüyorum annem büyük odunları yakarken onları küçük dallarla tutuşturuyor. Onun için ağlıyorum dedi. Evet. Bir günlük çocuk hak yolunu bilir. Ben ağlarım, ağlamamı merhametli mürebbi duysun. Sen bilmez misin ki mürebbiler mürebbisi olanı? Ağlamayan çocuğa süt vermezler. Nitekim şu hak kelamına kulak verin ki o ağlayın diyor. Ki bu suretle hakkın fazl ve ihsanı süt pınarı gibi aksın. Bu ayet şu noktalara da işaret etmektedir. Allah Teala Adem'i yeryüzüne imtihan için indirmiştir. Ona vahiy, neslinden gelenlere de peygamberler ve kitaplar göndererek hidayetini esirgememiştir. Adem tevbe ile hüdaya uyduğu gibi, hidayete uyduğu gibi onun neslinden istiğfar, itaat ve kulluk ile muhabbet tohumunu sulayıp marifet ve tevhid meyvesini elde edenler vardır. Onlar bu amelleri sebebiyle korkudan emin olurlar. İçlerindeki muhabbet tohumunu, tohumunun hayvani istek ve meyillerle yok edilmesi, dünya nimetlerinin ebedi saadetlerine engel olması gibi korkular onlar için söz konusu değildir. İşte bu kullar muhabbet tohumlarını yeşerterek hidayete uymakla ve Allah'ın inayetiyle cennete ulaşacaklarından dünyaya indikleri için üzülmezler. Nitekim Allah Teala <clears throat> Şüphesiz dönüş Rabbinedir buyurmaktadır. Allah hidayete tabi olanlardan sonra inkar edip hidayete karşı çıkanları zikretmiş, içlerindeki muhabbet tohumlarını şehvet ve nefislerine uymakla kurutanların tevhid ve marifet meyvesi alabilmesi için ihtiyaç duydukları peygamberleri, kitapları, mucize ve ilhamları inkar etmeleri sebebiyle cehennemde ebedi kalacağına işaret etmiştir. Bu kimseler şeriat suyuyla muhabbet tohumunu yeşerterek yüksek makamlara ve cennetlere ulaşacakları yerde bu kabiliyetlerini tahrip etmişler, cehennemin dibini boylamışlardır. Evet, burada otuz dokuzuncu ayetin tefsiri bitmiş oldu.